Kimdir Nedir kanalından herkese merhabalar. Maalesef 2024 yılının ilk 6 ayında birçok ünlü isim kaybettik. Bu videoda 2024 yılının ilk 6 ayında vefat eden ünlü isimler bulacaksınız. Daha fazla video için ve benzer içerikler için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 2024 yılının Ocak ayında vefat eden ünlüler. Sadullah Ceren. Usta yönetmen Sadullah Ceren 1 Ocak 1960 tarihinde İzmir'de doğmuştur. Fatih Harbiye, Şehnaz Tango, 7 Numara gibi birçok diziyi yönetmiştir. Usta yönetmen 6 Ocak 2024 tarihinde 64 yaşında vefat etmiştir. Ayla Algan. Şarkıcı oyuncu olan usta sanatçı Ayla Algan 1937 yılında İstanbul'da doğmuştur. Usta sanatçı 4 Ocak 2024 tarihinde 87 yaşında beyin kanaması sonucu vefat etmiştir. Yüksel Uzel, doğum adıyla Yüksel Katmer, 19 Nisan 1950 yılında İstanbul'da doğan usta şarkıcı 7 Ocak 2024 yılında Johannesburg'da kanser sonucu vefat etmiştir. Süreyya Berfe, şair ve yazar Süreyya Berfe, doğum adıyla Süreyya Kanıpak, 27 Ocak 1943 yılında İstanbul'da doğmuştur. Organ yetmezliği sonucu 9 Ocak 2024 tarihinde 81 yaşında vefat etmiştir. Henri Benazus, Yahudi asıllı Türk yazar, iş insanı ve koleksiyoner Henri Benazus 27 Mart 1930 yılında İzmir'de doğmuştur. Yaşlıya bağlı hastalıklar nedeniyle 15 Ocak 2024 tarihinde 94 yaşında hayatını kaybetmiştir. Muharrem Pire, 1944 yılında doğan usta ressam 15 Ocak 2024 tarihinde 80 yaşında vefat etmiştir. Çetin Körükçü, Türk sanat müziği ses sanatçısı Çetin Körükçü 11 Kasım 1948 tarihinde Gaziantep'te doğdu. 16 Ocak 2024 tarihinde 76 yaşında kanser sonucu hayatını kaybetti. Ergin Duru, usta oyuncu Ergin Duru 22 Haziran 1963 yılında Eskişehir'de doğdu. Kurtlar Vadisi, Kaygısızlar gibi dizilerde oynayan oyuncu 21 Ocak 2024 tarihinde kalp krizi sonucu 60 yaşında vefat etti.
İsmail Olgay, Türk sanat müziği sanatçısı İsmail Olgay 1959 yılında doğmuştur. 22 Ocak 2024 yılında 65 yaşında vefat etmiştir. Hikmet Taşdemir, Yeşilçam'ın usta oyuncusu Hikmet Taşdemir 24 Kasım 1942 yılında Erzurum'da doğmuştur. 25 Ocak 2024 tarihinde akciğer kanseri sonucu 82 yaşında vefat etmiştir. Birsen Kaya, usta yönetmen ve senarist Birsen Kaya 15 Kasım 1943 yılında İstanbul'da doğmuştur. 30 Ocak 2024 tarihinde 81 yaşında hayatını kaybetmiştir. Nurettin Çelik, usta serhanende Nurettin Çelik 1939 yılında İstanbul'da doğmuştur. 30 Ocak 2024 tarihinde 85 yaşında hayata gözlerini yummuştur. Mario Levi, usta gazeteci ve yazar Mario Levi 25 Şubat 1957 yılında İstanbul'da doğmuştur. Mario Levi 31 Ocak 2024 tarihinde İstanbul'da kanser sonucu 67 yaşında hayatını kaybetmiştir.
2024 yılının Şubat ayında vefat eden ünlüler.
Gülbin Eray, Yeşilçam'ın usta oyuncusu Gülbin Eray 1936 yılında İstanbul'da doğmuştur. 1 Şubat 2024 tarihinde 88 yaşında vefat etmiştir. Alev Alatlı, yazar ve akademisyen Alev Alatlı 16 Eylül 1942 yılında doğmuştur. 2 Şubat 2024 tarihinde KOAH ve çoklu organ yetmezliği sonucu 82 yaşında vefat etmiştir. Üstün Karabol, ünlü yapımcı Üstün Karabol 1937 yılında doğmuştur. 2 Şubat 2024 tarihinde 87 yaşında vefat etmiştir. Firuzan, ünlü yazar, senarist ve yönetmen Firuzan, doğum adı ile Firuze Çerçi, 29 Ekim 1932 yılında İstanbul'da doğmuştur. Doğal nedenlerden 92 yaşında vefat etmiştir. Mesut Yavuz, usta karikatürist Mesut Yavuz 1948 yılında doğmuştur. 11 Şubat 2024 tarihinde 76 yaşında vefat etmiştir. Ergun Hiçyılmaz, gazeteci, yazar ve tarih araştırmacısı Ergun Hiçyılmaz 5 Mart 1942 yılında Eskişehir'de doğmuştur. 12 Şubat 2024 tarihinde 82 yaşında vefat etmiştir. Erkan Özerman, prodüktör, organizatör ve sanatçı menajeri Erkan Özerman 4 Kasım 1938 yılında İstanbul'da doğmuştur. 13 Şubat 2024 yılında pankreas kanseri sonucu 86 yaşında vefat etmiştir.
Sevda Ferdav, Yeşilçam'ın usta oyuncusu Sevda Ferdav, gerçek adıyla Lütfiye Durmul, 15 Ağustos 1942 yılında Balıkesir'de doğmuştur. 17 Şubat 2024 tarihinde 82 yaşında vefat etmiştir. Tolga Savacı, usta oyuncu Akif Tolga Savacı, 6 Mayıs 1963 yılında İstanbul'da doğmuştur. 26 Şubat 2024 tarihinde kalp krizi sonucu 61 yaşında vefat etmiştir.
2024 yılının Mart ayında vefat eden ünlüler.
Gülengür Arlıer, film yapımcısı Gülengür Arlıer, 1964 yılında İstanbul'da doğmuştur. 2 Mart 2024 yılında 60 yaşında meme kanseri sonucu vefat etmiştir. Efe Deprem, genç oyuncu Efe Deprem, 12 Mayıs 1982 yılında İstanbul'da doğmuştur. 5 Mart 2024 tarihinde trafik kazası sonucu 42 yaşında vefat etmiştir. Kayhan Yıldızoğlu, Yeşilçam'ın usta oyuncusu Kayhan Yıldızoğlu 28 Mayıs 1933 yılında İstanbul'da doğmuştur. 9 Mart 2024 tarihinde yaşla bağlı nedenlerden 91 yaşında vefat etmiştir. Arif Keskiner, film yapımcısı, yönetmen ve yazar Arif Keskiner, 1 Kasım 1968 yılında Osmaniye'de doğmuştur. Kan hastalığı sonucu 12 Mart 2024 tarihinde 86 yaşında vefat etmiştir. Rahmi Sönmez Ocak, Türk sanat müziği sanatçısı Rahmi Sönmez Ocak 25 Şubat 1936 yılında İstanbul'da doğmuştur. 17 Mart 2024 tarihinde 88 yaşında vefat etmiştir. Şerif Baldemir, Grup Laçin üyesi, müzisyen Şerif Baldemir 17 Mart 2024 tarihinde vefat etti. Ali Sirmen, hukukçu, gazeteci, yazar, sinema ve dizi oyuncusu Ali Gazanfer Sirmen 10 Kasım 1939 yılında İstanbul'da doğmuştur. 17 Mart 2024 tarihinde 85 yaşında vefat etmiştir. Batuhan Berkay Göksu, genç oyuncu Berkay Göksu 1991 yılında doğmuştur. 17 Mart 2024 tarihinde kanser sonucu 33 yaşında vefat etmiştir. Ersan Martin, eski milli futbolcu Ersan Martin 23 Mayıs 1979 yılında doğmuştur. 19 Mart 2024 yılında 45 yaşında aort damarının yırtılması sonucu vefat etmiştir. İsmet Nedim, müzisyen ve besteci İsmet Nedim Saatçi 1 Temmuz 1931 yılında Samsun'da doğmuştur. 19 Mart 2024 yılında 93 yaşında vefat etmiştir.
Bahar Öztan, Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Bahar Öztan, doğum adıyla Ülkü Cerrahoğlu, 11 Ağustos 1962 yılında Hatay'da doğmuştur. 21 Mart 2024 yılında 61 yaşında kolon kanseri sonucu vefat etmiştir. Semih Tuncer, aranjör ve DJ Semih Tuncer, 23 Mart 2024 yılında trafik kazası sonucu vefat etmiştir. Serdar Kebapçılar, oyuncu ve vücut geliştirme sporcusu Serdar Kebapçılar, 2 Şubat 1958 yılında İzmir'de doğmuştur. 25 Mart 2024 yılında 66 yaşında vefat etmiştir.
2024 yılının Nisan ayında vefat eden ünlüler.
Togay Beyatlı, eski futbolcu, spor yöneticisi ve köşe yazarı olan Togay Beyatlı, 20 Eylül 1938 yılında Niğde'de dünyaya gelmiştir. 2 Nisan 2024 yılında İstanbul'da doğal nedenlerden 85 yaşında vefat etti. Türker İnanoğlu, ünlü yönetmen, yapımcı, senarist ve iş insanı olan Türker İnanoğlu, 18 Mayıs 1936 yılında Karabük'te dünyaya gelmiştir. 2 Nisan 2024 tarihinde 88 yaşında vefat etti. Engin Temizer, usta yönetmen, 1949 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 5 Nisan 2024 tarihinde 75 yaşında vefat etti. Luiza Almızrak, ünlü kast direktörü ve seslendirme sanatçısı Luiza Almızrak 1968 yılında dünyaya gelmiştir. 11 Nisan 2024 tarihinde kanser sonucu 56 yaşında vefat etmiştir. Şakir Öner Gülhan, Türk halk müziği sanatçısı Şakir Öner Gülhan 1942 yılında Bursa'da doğmuştur. İlk kez 2020 yılında teşhis konulan ve 3 kez nükseden kalın bağırsak kanseri sebebiyle 13 Nisan 2024 tarihinde 82 yaşında vefat etti. Mustafa Altıntaş, usta ressam Mustafa Altıntaş 1946 yılında doğmuştur. 14 Nisan 2024 tarihinde 78 yaşında vefat etmiştir. Emir Yeşil, genç şarkıcı Emir Yeşil 1981 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 21 Nisan 2024 tarihinde 43 yaşında vefat etmiştir. Mehmet Ali Yılmaz, siyasetçi, iş insanı ve eski Trabzonspor Başkanı Mehmet Ali Yılmaz 21 Ekim 1948 yılında Trabzon'da dünyaya gelmiştir. 24 Nisan 2024 tarihinde kalp krizi sonucu 76 yaşında vefat etti. Armağan Şenol, orkestra şefi ve şarkıcı Armağan Şenol 1928 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 27 Nisan 2024 tarihinde 96 yaşında vefat etti.
2024 yılının Mayıs ayında vefat eden ünlüler.
Yasin Yaşlı, genç şarkıcı Yasin Yaşlı 1998 yılında dünyaya gelmiştir. Beyni pıhtılaşma sonucu 13 Mayıs 2024 tarihinde 26 yaşında vefat etti. Ayten Gökçer, Yeşilçam'ın usta oyuncusu Ayten Gökçer 26 Ocak 1940 yılında Ankara'da doğmuştur. Usta oyuncu inme sonucu 14 Mayıs 2024 tarihinde 84 yaşında vefat etti. Erkan Yolaç, usta sunucu ve oyuncu Erkan Yolaç 24 Şubat 1935 yılında Kırklareli'nde dünyaya gelmiştir. Çoklu organ yetmezliği sonucu 16 Mayıs 2024 tarihinde 89 yaşında vefat etti. Almula Özlem, eski balerin Almula Özlem 1979 yılında doğmuştur. 45 yaşında yumuşak doku kanseri sonucu 24 Mayıs 2024 tarihinde vefat etti. Gülşah Çamoğlu, genç oyuncu Gülşah Çamoğlu 30 Mayıs 1986 yılında Ankara'da doğdu. Kanser sonucu 29 Mayıs 2024 tarihinde 38 yaşında vefat etti. Özlem Kumrular, tarihçi, akademisyen ve roman yazarı Özlem Kumrular 3 Nisan 1974 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Trafik kazası sonucu 29 Mayıs 2024 yılında 50 yaşında vefat etti. Ahmet Uğurlu, usta oyuncu Ahmet Uğurlu 2 Ağustos 1952 yılında Konya'da doğmuştur. 29 Mayıs 2024 tarihinde İstanbul'da kanser sonucu 71 yaşında vefat etti.
2024 yılının Haziran ayında vefat eden ünlüler.
Asuman Tuğberk Yolaç, eski Türkiye Güzellik Kraliçesi, modacı, oyuncu ve iş insanı Asuman Tuğberk Yolaç 30 Kasım 1951 yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. 2 Haziran 2024 yılında kanser sonucu 73 yaşında vefat etmiştir. Asuman Tuğberk Yolaç, usta sunucu, Erkan Yolaç'ın eşidir. Fatma Karanfil, usta oyuncu Fatma Karanfil 3 Şubat 1952 yılında Eskişehir'de dünyaya gelmiştir. 4 Haziran 2024 tarihinde kanser sonucu 72 yaşında vefat etti. Kanat Gür, usta müzisyen Kanat Gür 21 Mayıs 1937 yılında Ankara'da doğmuştur. 9 Haziran 2024 tarihinde 87 yaşında vefat etti. Murat Soydan, Yeşilçam'ın usta oyuncusu Murat Soydan, asıl adıyla Rüçhan Tercan 2 Ekim 1940 yılında Kırklareli'nde dünyaya gelmiştir. 11 Haziran 2024 tarihinde geçirdiği kalp krizi sonucu 84 yaşında vefat etti. Yusuf Kavaklı, ünlü ilahiyatçı Yusuf Kavaklı 1946 yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. 14 Haziran 2024 tarihinde kanser sonucu 78 yaşında vefat etti. İrfan Yalçın, usta yazar İrfan Yalçın, 23 Nisan 1934 yılında Zonguldak'ta dünyaya gelmiştir. Usta yazar 29 Haziran 2024 yılında 90 yaşında vefat etti.